Uzman psikiyatr Tanju Sürmeli ile konuşuyoruz. Kıskançlığı konuşuyoruz. Kıskançlıkla ilgili çok sayıda soru geliyor ve gelmeye de devam etsin istiyoruz. İzleyicilerimiz bu sorularını sorarken isimlerinin açıklanacağından endişe etmesinler. Bunu sormalarına gerek yok. İsim söylemeyeceğiz, açıklamayacağız. Az önce kıskançlığın şu yönünü konuştuk hocam. Yani kıskanç kişi takıntılıdır aynı zamanda ve doğru olmayan, çok büyük ihtimalle doğru olmayan endişeleri vardır dedik. Ya doğruysa, ya delil bulduysa, eşinin kendisini aldattığından şüphelenmenin ötesine geçecek bir delil bulduysa. Buna ne demeli?
Şimdi o zaman zaten o kıskançlık nasıl bir şey? Bir his. Delil var da yok. Göz görüyor ama kesin değil. Kıskançlık böyle bir şey. Bir his oluşuyor ama orada bir delil buluyor. Bu delil buluyorsa o zaman oturup konuşmaları lazım. Evlilikleriyle ilgili yardım almaları lazım. Ya da ilişkileriyle ilgili yardım almaları lazım. Bunu aile terapisi yapan psikiyatristlerden yardım alabilirler. Ya da e, o zaman ya da boşanma yolunu seçmeleri lazım. Bu o şekilde e, sonuçlanması olağan bir şey.
Yani artık bu aile mahkemelerinin alanına giriyor diyebiliriz.
Evet.
Hocam iş hayatındaki kıskançlığa şöyle bir girizgah yapalım. Tekrar eşlerin birbirini kıskanmasına dönelim.
Evet.
İş hayatındaki kıskançlık aslında iyi tarafı da olabilir dediniz. Başarılı bir insanı kıskanıyorsak gerçekten başarılı olmaya kendimizi de ikna edebiliriz ve o da bizi belki çıtamızı aşmaya yönlendirebilir. Onun dışında bunun zararlı olduğu yönler de var. Karşıdaki insana zarar vermek gibi herhalde. Ne kadar yaygın Türk toplumunda?
Bir de şöyle bir şey var mesela. Oh iyi oldu. Gördün mü bak.
Aa, içten içe bir de.
İçten ya da bazen de yüksek sesle.
Bu Türk toplumunda biraz yaygın.
Evet.
Şöyle yaygın, en azından yani başarısız olan insanlar bizi mutlu ediyor genel anlamda. Bir de başarılı bir insan bak yarın ne olacak göreceksin. Ben demedim mi şeklinde düşecek diye genelde bu olur.
Düşecek, çökecek.
Bir futbol takımı da böyle olabilir. O düştüğü zaman belirgin bir mutluluk da olabilir. Bu başka bir şey. Çok başarılı bir bilim adamı, siyasetçi, başka bir...
Evet.
Hepsinde olabilir bu. Öyle değil mi hocam?
Hepsinde olabilir. Evet, hepsinde olabilir. Şimdi burada e, önemli olan biz ya, e, bizim yaratılma amacımız daha iyi yapalım diye yaratıldık. Yani insanın beyninin gelişmesi de, daha gelişmesi de bu. Daha iyi yapalım. O zaman daha iyi yapalımla uğraşmalıyız. Daha iyi kötü yapsın, öbürü kötü yapsın, ben daha iyi yapayım. Bu doğru bir yaklaşım olmuyor. Bizim yaratılış amacımıza uymuyor. Onun için de biz insan olarak farklı olduğumuzu ve bu yönden değiş, kendimizi değiştirmeliyiz toplumsal olarak da. Buna çaba sarf etmeliyiz. Çocuklarımıza da bunu öğretmeliyiz. E, komşumuzun çocuğu okuyorsa, üniversiteye gittiyse, Türkiye'nin en iyi okuluna kay- kayıt yaptırdıysa o zaman biz de kendi çocuğumuzu, bu bir kıskançlık bir taraftan. O aynı okula gitmesi için, evet, bu olumlu yönde bir kıskançlık.
Ama olumsuz yönde bir kıskançlık, gördün mü işte gitti oraya ama benim çocuğum da şuraya giremedi. Fakat o ne oldu? Okuldan atılmış. Oh be, iyi ki filan. Bu doğru değil. Bu sağlıklı bir düşünce tarzı değil. Hastalıklı düşünce tarzı. O zaman toplumsal olarak farkında olmadan mesela e, işte toplu araçlara girdiğimizde birisi aksırırsa oradan bir virüs alma ihtimalimiz yüksektir. Bu da bir virüs gibi bütün topluma yayılıyor o zaman. O zaman toplumsal bir davranış haline dönmeye başlıyor. Kabul edilen bir davranış.
Buradan
Aslında sağlıklı değil.
buradan şu da sorulabilir belki, kıskançlık bulaşıcı mıdır diye de sorulabilir.
Evet.
Toplumsal kıskançlık.
Evet.
Peki öteki kıskançlık? Eşlerin birbirini kıskanması.
Eşlerin bir eşlerin birbirini kıskanması da öğrenilmiş bir şey.
Öğrenilmiş bir şeydir dediniz.
O da işte yani öyle bir hale geliyor ki sen niye kıskanmıyorsun kardeşim?
Bulaşıcıdır.
Senin e işte e, falan şöyle gördüm, böyle gördüm. Sen ne biçim adamsın dediği zaman kıskanmıyorsa bile toplumun altında ezilmiş hissedeceği için, kendini kötü hissedeceği için kıskanma, yani bir erkek kıskanır gibi bir yaklaşım da var. Yani erkekse kıskanması lazım. Ya da erkekse e, bunu bir namus olayı olarak görüp hatta öldürmeye kadar gitmesi gerekir diye görenler var. Bunların hiçbirisi sağlıklı düşünce değil. Sağlıklı olmayan düşünceleri birbirimize empoze etmeyi bırakmalıyız. Yaymayı da bırakmalıyız. Virüs gibi davranmayı da bırakmalıyız.
Böylesi bir toplumsal öğreti varsa bu toplumsal öğretinin altında kıskanç olan ve hasta olduğunu da hissetmeyen bir insan, aslında gerçekten hasta olan bir insan size tedaviye de gelmez ki. Özellikle bir erkekse, yani o kıskandığı kadının zorlamasıyla falan gelmez ki size.
Ee, şimdi genelde şöyle oluyor. Yıllarca bu erkekleri e, kıskançlık davranışları kadınlar tarafından katlanılıyor. Neden? Burada da yanlış bir öğreti var. Aile yıkılmasın diye anne babalar, o kadının annesi babası, ben senin babanı çekmedim mi yıllarca?
Hastalık olduğunu zannetmiyor çoğu zaten.
Sen de katlan deniliyor. Bir bakıyoruz ki bu aileler bize yirmi sene, otuz sene, kırk sene hem şiddetine uğramış, fiziksel hem de sözel olarak şiddetine uğramış. Hatta bazıları var uykuda karısını yumruklayabiliyor. Bilerek değil, uykuda.
İnanılmaz.
O kadar da davranışsal olarak rüya gördüğü zaman, bir şey gördüğü zaman kalkıp yumruklayanlar var. Bunu e, bilişsel olarak yapmıyorlar ama o kadar davranışsal olarak etkisi altında kalıyorlar ki bunları değiştirmeliyiz. Bunlar sağlıklı değil. Kadınlarımız da bunları çekmenin Normal hale getirilmesi doğru değil. Yani bu normal bir şey, sen de katlan. Ya senin annen baban yıllar önce hata yaptı. Onların eğitimleri azdı. Bu kadar bilgi patlaması yoktu. O zaman televizyon bu kadar yaygın değildi. Şimdi dünyanın yayını var. Bilimsel konuşmalar yapılıyor. Bunlardan öğrenmeliyiz. Kendimizi değiştirmeliyiz. Daha olumluya gitmeliyiz. O zaman bu davranışların değişmesi için yardım da istemeliyiz. Ama yardıma getirmek oldukça zor. Biraz önce söylediğiniz vakalar. Ama buna rağmen başaranlar var.
Yani şuradan gelen Twitter ve mail mesajlarından anlıyorum ki insanlar kıskançlığı gayet sağlıklı bir şey olarak algılıyorlar. Siz ne yaparsanız yapın. Yani kıskanmak iyidir. Ne yapacağız? Kıskanmayacağız mı kardeşim karımızı, yani kocamızı? Böyle düşünüyorlar. Yani bu gerçekten ciddi bir problem olabilir belki hocam.
Evet. E,
Sizin önünüze çıkan ya kıskançlığı tedavi ediyorum ne yapıyorsun böyle şey olur mu <laughs> diyen de çıkar yani size. Bu toplum yapısıyla. Peki kıskançlıkla ilgili yani özgüven eksikliğinden bahsettiniz. Bu aynı zamanda bir de kötü düşüncedir hocam. Bir insan hakkında kötü düşünmektir yani. Sadece özgüven eksikliğinden değil aslında onun bilmiyorum söylemek doğru mu kötü bir insan olduğunu da ortaya koyar.
tabii.
Öyle değil mi?
Şimdi tabii ki o an kendi beyninde oluşan değişikliğin farkında olduğu şey hissettikleri. Ama fizyolojik olan bir değişiklikte kendi düşünce yapısında da nasıl değişikliğe uğradığını, yalnızca negatif düşündüğünü karşısı için, kötü düşündüğünü farkında değil. Onun için bir suçluluk hissetmiyor. Ama bir başkası, evet, evet, suçluluk hissetmiyor.
Onu seviyorum çünkü diyor. Legalize ediyor.
İşte orada suçlulukla ilgili merkez uyanmıyor beyinde. Uyansa, legalize etmese o beyin, o zaman ne yapacak? Bu yaptığın doğru değil diyecek. Ancak bu yaptığı suçlamalarda eğer beyin çok düzensiz hale gelmemişse, işte çok fazla dopamin salınımı olmazsa, o zaman daha düşünsel kısmı bozulmadığı için eşlerden birisi yaptığı şeyin yanlış olduğunu gösterebilirse, sakin bir şekilde anlatabilirse, ha bu doğru değilmişe gidebilirler. Ama bunların sayısı çok fazla olmaz. Yani bunu yapabilenler olabilir.
Hocam unutmayayım diye de aklıma gelen soruları yazıyorum. Şimdi özgüven eksikliğinden bahsettiniz. Başarılı insanın özgüveni de had safhadadır. Başarılı oldukça insan kıskançlığı da atar mı?
Şimdi eğer kendisine güveniyorsa, her ortamda bu güven oluşuyorsa, o zaman kıskanmanın belki hiç yeri bile olmaması lazım. Atmadan, hani başlamadan önce hiç olmaması lazım.
Pratikte böyle mi oluyor?
Evet, pratikte böyle olması gerekiyor. Böyle insanlar da var.
Oluyor mu? Böyle insanlar da var. Sorular. Çok sayıda soru. Bir izleyicimiz diyor ki eşler arasındaki her kıskançlık tedaviyi gerektirir mi? Hocam gerektirmediğini söyledi. Bazıları daha hafif. Öyle değil mi hocam?
Tabii yani bunlar hafif olan şeyler. Ee, eğer te, devamlı sizde bir Kaygı, anksiyete, uyku bozukluğu, saldırganlık düşüncesi, kızgınlık, işinizi yapmanızı engelleyecek hale getiriyorsa, devamlı kafanız ona takılıp kalıyorsa o zaman gerekir.
Bir izleyicimiz diyor ki mobbing, yani iş yerindeki insanları taciz etmek, yani iş yerinde çalıştığı ortamı huzursuz hale getirmek diyebiliriz. Doğru mu hocam?
Evet.
Mobbingle kıskançlık ilişkisi açısından tek bir insan bile kıskançlığı nedeniyle tüm diğer insanların duygusal, insanları duygusal zekasının tüm maharetlerini kullanarak size ön yargılı olmalarına ve hatta bir kişinin liderliğinde karşınızda üç beş kişinin düşmanlığıyla karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Bize biraz uzun bir cümle. Kıskanç insanlardan kendimizi nasıl koruruz diyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir de beynin nasıl algıladığına bağlı. Yani ben ba- bazen bu iş yerindeki olaylarla çalışmalar yaptığımda beyindeki bu elektriksel devreleri düzenlediğimizde diyor ki aslında böyle bir şey yokmuş benim iş yerimde. Herkes bana yardımcı olmaya çalışıyormuş ama ben çok yanlış algılıyormuşum. Bunlar da olabiliyor. Yani karşı tarafı devamlı negatif olabileceğini hissediyor beyni. Ama esas problemin karşıda olmayıp kendisinde olduğunu farkına varmıyor.
Evet.
Bunlar da olabiliyor. Şimdi duygusal zekada bu çok konuşulan bir şey. Motivasyon, sabır ve bekleme vardır. Duygusal zeka budur. Duygusal zekayı kullanıp mobbing olmaz. Mobbingin olabilmesi için sabırın, bunların olmaması lazım. Yani sabırlı değildir kişi, motive değildir, agresiftir, gayet sabırsızdır. Duygusal zekasını hiç kullanamıyordur. Hatta kendi zekasını da kullanamıyordur. Ama o mobbingin olayı biraz daha farklı bu olaydan. Ama takıntılı bir davranış haline girebilir mi beyin? Mobbingde girebilir. Ee, kıskançlık merkezi ile takıntı merkezi aynı bölgeler olduğu için o bölgelerde de bir takım düzensizlikler ortaya çıkabilir. Belki de hiç farkında olmadığı, kendi açısından isimlendiremediği bir kıskançlık da ortada olabilir bu mobbingin içinde.
Evet. Hocam şöyle bir durum aklıma geldi benim. İş yerinde bir insanın sivrilmesini istememek, o insanın önüne türlü engeller çıkarmak, farklı konuları öne sürerek, aslında hiç olmayan olayları gündeme getirerek, farklı yerlere mesajlar göndererek o insanın başarılı olmasını önlemek. Bu kıskançlığın belirtisi midir? Bazı yöneticiler açısından başka yöneticilerin kendisini geçebileceği endişesiyle kurumun aleyhine bile olsa o kurumun içerisinde onun başarılı olmasını engellemeye bel altı yöntemleriyle çalışan insanlara ne denir?
Bu genelde Türk halkının sağlıksız bir yapılandırılması öğretisi. Ne yazık ki okul yıllarında e, daha farklı olanlar mezun olduktan sonra iş hayatına girdiğinde bir takım yanlış öğretiler görüyorlar. Bu yanlış öğretilerin de Yani token diyoruz biz ona, ödüllendirilmesi var. Bu yanlış öğretiler ödüllendirildiği zaman onları davranışların içinde görebiliyoruz. Ve bu çok yaygın kullanılan bir yöntem Türkiye'de. Gelişmiş ülkelerde böyle değil. Gelişmiş ülkelerde işini yapan, başarılı olanın önünü açmaya çalışıyorlar.
Sadece kendi işini yapsa herkes, değil mi?
Evet. Eğer e, başarılı olan, çünkü o kişi çalıştığı şirkete de önemli şeyler katacak. E, başarısız olan ya da başarılı, karşı taraf kadar başarılı olamayanın bir önünü öyle ya da böyle kesmeye çalışması diye bir şey görülmüş değil. Çok nadir, o da iş kaybına, yani iş, kendi işinin sonlandırılmasıyla biter gelişmiş ülkelerde. Bunlardan bir tanesi Amerika. Ben uzun yıllar çalıştım ve yaşadım. Ama bizim ülkemizde ne yazık ki bu yanlış öğretilerle kazanılmış bir şey var. E, e, bunun da değişmesi lazım. Bu sağlıklı bir düşünce tarzı, sağlıklı olarak beynin kullanılması değil.
Tam da bu noktada şunu soracağım. Acaba iş yerindeki bir yönetici başka bir yöneticinin önünü kesmeye çalışıyorsa ve böyle yöntemler kullanıyorsa, bel altı yöntemler, bu onun yetersizliğinden de kaynaklanıyor olabilir mi?
Tabii kendine olan güveni az, sağlıklı düşünemiyor. Yapacağı en kısa, en kestirme yolu öğrenip bunun uygulandığını ve çalıştığını daha önce görüyor ama kendisi için zararlı olduğunu farkında değil. Halbuki ne yapması lazım? Daha fazla çaba sarf edip en az o kişiye yaklaşarak, hani kıskanmanın başarılı, sağlıklı kısmını kullanıyor olması lazım. Ben de gideyim öğreneyim, ben de okuyayım, ben de başarayım, ben de yapabilirim. Hatta o kişiyle dost olursam ondan belki bir şeyler öğrenirim, nasıl bunu başardı diye. Vardır o kişinin öğretileri. Çünkü o başarılı insanlar aynı zamanda çevresine de öğretmeye açıktırlar. Çünkü beyinleri daha sağlıklı çalıştığını düşünürsek o dışarıya öğretme olayı da daha açık ve daha net hale dönüş tabii ki yararlanabilirler orada.
Evet. Kıskanç olmayan ve başarılı insan sadece kendi işine mi bakar hocam?
Şimdi e, yalnızca kendi kendi işine bakması doğal ama aynı zamanda ben bu beraber çalışmada nasıl ahenkli yaparım? Kendi işimi çok iyi yapacağım ama ahenki arttıracağım. Ya da aksayan bir yer varsa onu da göreyim ki oraya da yardımcı olayım. Yani yalnızca kendi işimi yapayım da çok sağlıklı olmayabilir bazı ortamlarda. O zaman bazı ortamlarda hem e, bütün takımın düzenli çalış. Çünkü siz kendi işinizi yaparsınız ama takım çok düzenli çalışmadığı için siz batabilirsiniz. Yani sizin şirketiniz batabilir, çalıştığınız yer batabilir. O zaman bu kadar sağlıklı iş yaptığınız halde oradan olumlu bir şekilde e, gelişme olmayabilir.
Evet.
Ona, onun için yalnızca kendi işimizi yapacağız, doğru, ama biraz da gözetmen olacağız ki orada bir eksikler varsa Bu ispiyon değil. Bir de böyle bir sorun var Türk halkımızda. İspiyon olarak görülüyor. Bu ispiyon değil, gerekli yerlerin bir an önce düzeltip aksamanın olmamasını sağlatmak.
Evet. Tekrar erkekler ve kadınlara dönelim isterseniz.
Evet.
Bir kadın izleyici yine. Kıskanan ve irdeleyen eşe nasıl güven verilebilir? Her noktada şeffaf olmaya rağmen zamanla düzelebilir mi? Evlilik terapisine olumlu bakmıyorsa ne yapalım?
Şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten e, eğer karşı tarafın e, kıskanması patolojik seviyedeyse, yani normalin çok üstündeyse, siz ne kadar ona güven vermeye çalışsanız bile çalışmıyorsa daha fazla bir şey yapmayın. Onu yapıyorsanız Nasrettin Hoca'nın göle yoğurt çalması diyorum ben. Çünkü o bilinçaltı kısmındaki devrelerden dolayı kendisini düzeltemiyor. Siz defalarca ona bak bu böyle değil, bak bu böyle değil, bir sene, iki sene, altı ay söylemekle orayı düzeltemezsiniz. Onun düzeltilmesi için yardıma ihtiyacı var. Ama o kişi de genelde problemin onda olmadığını, karşı tarafta olduğunu söyleyecektir.
Evet. Kıskandığım zaman aşırı şekilde para harcamaya başlıyorum diyor. Normal mi diyor hocam.
E, yani demek ki dürtüsel davranışı e, parayla da ilgili sorun yaratıyor ona, normal karşılanamaz.
Normal karşılanamaz. Böyle vakalara çok rastlıyor musunuz hocam? Parayla bu kıskançlığını. Tamam, insan böyle depresyonda falan gider, para harcar, bilmem ne yapar. Çıkmak için belki var.
Bayanlarda şöyle bir şey gelişebiliyor. Her bayanda mı değil ama bazı bayanlarda bu kıskançlık olayıyla ilgili olarak hani bir cezalandırma karşı tarafı ya da kendisini bir ödüllendirme gibi iyi hissetmekle ilgili böyle bir alışveriş şeyleri ortaya çıkabiliyor. Yani hastalık gruplarına bakmazsak, yani normal bir yaşantı içinde.
Evet. Twitter'da cinsiyetini anlayamadım tam olarak. Yani eşiyle ilgili bir şey söylüyor ama Twitter şeyi rumuzu o şey imkan vermiyor. Diyor ki eşimin hiçbir yanlışı ve güvensiz hareketi olmadığı halde onun sürekli bir kadınla, ha kadınla diyor, kadınla konuşup görüştüğünü düşünüyorum. Demek ki erkek. Ve sinirleniyorum. Evliliğimizin sekizinci ayındayız ve benim kıskançlığım bu süreçte devamlı, devamlı giderek büyüyor. Bununla ilgili ne yapmalıyım?
Tedavi alması lazım.
Kesinlikle tedavi görmesi lazım.
Evet.
Bu iler...
Sürekli diyor çünkü. Sürekli ve artıyor. İki tane önemli şey verdi orada bilgi. Bir sürekli olması, bir de devamlı artması. Mutlaka tedavi alması lazım.
Hocam toplumsal şeyin değişmesi gerekiyor herhalde. Toplumsal bakış açısından değişmesi lazım. Hala bizim programla ilgili olarak insanların genel düşüncesi kıskançlık sağlıklı bir şeydir filan gibi bir değerlendirme de var.
E şimdi şöyle bir şey var.
Tabii
E, ben Türkiye'ye geldiğimden beri şunu gördüm. Yani insanlarımız bir öğretiyi kendi başlarına değiştiremiyorlar. Değiştirmeye de yatkın değiller, açık değiller. Toplumsal olarak böyle bir eksik tarafımız var.
Bir de hep siz genel olarak anlattığınız zaman bile illa kendi sorularını sormaları lazım. Yani genelden de alamıyorlar. Böyle bir sorunumuz var. Bunların hepsi birlikte olduğu zaman neden bizim değişmediğimiz ortada. Neden yalnızca kıskançlık alanında değil ki bu, birçok alanda değişemiyoruz ve belirli bir seviyede kalıyoruz. İstediğimiz seviyeye e, gidemiyoruz. Yani daha e, yüksek seviyelerde e, yaşam standartlarına sahip olmamız oldukça zor oluyor. Kendimizi eğitme konusunda da.
Geri kalmış, geri kalmış ülkelerdeki insanlar daha mı kıskançtır? <clears throat> Ekonomik anlamda.
Şimdi tabii ki e, bu bir kültürel olay olarak bakarsak, böyle tabii ki hiç kıskanmayan toplumlar var ama kültürel olarak, olarak baktığımızda bu olabilir.
Hiç kıskanmayan toplumlar var dediniz, onları merak ettim.
Evet. Hiç kıskanmayan toplumlar var. Kültürel olarak kıskançlık oturmamış, hiçbir zaman oturmamış. Ee, öyle bir şeye yer kalmamış, oluşmamış.
Az sonra bu toplumları soracağım size. Kısa bir reklam arasının ardından. Kısa bir reklam arasının ardından hocama kıskanmayan toplumları ve gelen sorularınızı soracağım.